Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kuzu göbeği yetiştirme işleminde e, spor hazırlamak için kullanacağımız e, suyu hazırlayacağız. Suyu daha önce belirttiğim gibi hazır su kullanmanın daha faydalı olacağını söylemiştik. Çünkü çeşme sularında klor oranı fazla olabilir ve bu da mantarın gelişimini engelleyebilir demiştik. Evet, bu hazır suyumuz. E, bu da arkadaşlar melas, e, şeker pekmezi veya pancar pekmezi e, koyacağımızı söylemiştik. Bu da mantarlara, işte kuzu göbeğine enerji vermesi için demiştik. Bu arkadaşlar melas değil tam olarak. E, bulunduğum ilçede ben e, direkt e, pancar pekmezi, işte melas dediğim şeyi bulamadım. E, gerçi köyde inekçilerde falan çok olduğunu söylediler ama e, yani köye gidip de kimde var kimde yok tek tek onu aramak istemedim işin açığı. E, bu da böyle muhabbeti geçince annem e, aylar önce e, şeker pancarı kaynatıyormuş. Biliyorsunuz o pancarı haşlayıp e, yenebiliyor. Çok da tatlı olur. Onu e, ateşte unutmuş. Ve bu kaynaya kaynaya suyunu çekme kıvamına gelmiş neredeyse. E, kazandaki kalan suları da annem bu pekmez olmuş nasıl olsa diyerekten kavanoza ayırmışmış. Bunun muhabbeti geçince e, ben de ha dedim e, şeker pekmezi, pancar pekmezi. Ha bu dedim yani sonuçta e, pancar <laughs> özü. E, o yüzden bunu kullanacağım diyoruz. E, şimdi arkadaşlar suyun dörtte kadarını kazana boşaltıyorum. Göz kararı olmuş biraz ama tam da milim milim e, gerek yok zaten. Şöyle bakalım. Hatta beş litre kaynatayım ben. Zamanım müsaitken çok da sıkıntı olmaz. Şimdi bu suya arkadaşlar bu melas denilen malzemeden şöyle bir kaşık katıyoruz. Hatta iki kaşık kattım. Bu da mantarımıza enerji versin diye azıcık daha koyayım, dayanamadım. Şimdi e, biraz da aslında çeyrek yemek kaşığı tuz ilave edeceğiz arkadaşlar. Bu da bakteri oluşumunu önlesin diye. Evet, e, yeterli herhalde. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar ve karıştırıp kaynamaya bırakacağız. Daha sonra e, mantar sporlarımızı bu suyun içine atacağız. E, diğer malzemelerimizle.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir kaynayan suyumuz fokurdadı, kaynadı. Bu suyun altını kapatacağım ben ve soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Oda sıcaklığı seviyesine gelip e, soğuduğunda e, mantarlarımızın şapka kısmını kesip bu suyun içine bırakacağız. Evet arkadaşlar, e, kaynattığımız su soğudu ve e, birazdan bu kuzu göbeklerimizi suyun içine kafasını kesip atacağız ve kırk dört kırk sekiz saat arası beklemeye alacağız. Evet arkadaşlar, kuzu göbeklerimizi kafalarını ayırıyoruz. Aa, uçtu gitti. Sonra bunları kazanımıza atacağız. Allah Allah. Şöyle şunları da şöyle falan yaralım. Allah. İnşallah kuzu göbeği yetişir, yoksa içim gidiyor bunları telef ederim diye, ama yapacak bir şey yok. Bazı şeylere ulaşmak için bazı fedakarlıklar yapmak gerekir. Evet, içinde sporları görüyorsunuzdur şöyle arkadaşlar. Küçük küçük yapılar var. Mantarlarımız bunlardan çoğalacak inşallah. Ah, kokusu bitiriyor beni. Kınaya benzeyen bir kokusu var. Ya da ben kınaya benzetiyor olabilirim. Evet, şimdi saplarımızı alalım.
Şöyle sporlar varsa dökülsün. Ya Allah, Bismillah. Şu üstünde kalan parçacıkları da telef etmeden şurada da kalan kalıntılardan. Evet, bunu <clears throat> alalım.